Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Şükür nedir? Rabbimiz İbrahim suresi yedinci ayette şöyle buyurmuştur. Estaizu billah. Leyin şekertüm le ezidennekum. Şükrederseniz andolsun ki nimetlerimi artıracağım. Şükür üç kısımdır. Birincisi dil ile yapılan. Allahu Teala buyuruyor ki, Rabbinin nimetini ise anlat. Duha suresi on birinci ayet. İnsanın Allah'ın nimetlerini kibirlenmeden anlatması şükürdür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın nimetini anlatmak şükür, anlatmamak ise nankörlüktür buyurmuştur. İkincisi amel ile yapılan şükürdür. Cenab-ı Hak buyurur ki, Ey Davud ailesi, şükretmek için amel edin. Allah'ın emir ve yasaklarına riayet etmek şükürdür. Muhalefet eden ise nankörlük etmiş demektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mahlukatın en şereflisi olup hiçbir günahı olmadığı halde çok ibadet eder, geceleri mübarek ayakları şişinceye kadar namaz kılardı. Sebebi sorulduğunda şükreden bir kul olmayayım mı buyurmuştu. Üçüncüsü kalp ile yapılan şükürdür. Her nimetin Allah'tan olduğunu bilmek kalbin şükrüdür. Nahl suresi elli üçüncü ayette siz de her ne nimet varsa Allah'tandır buyurulmuştur. Bazı alimler her azanın şükrünün kendi cinsinden olduğunu söylemişlerdir. Mesela kulağın şükrü hayrı işittiğinde dinlemek, şerre kulak vermemek, gözün şükrü harama bakmamak gibi. Sonuç itibariyle insan kendinde bir nimet gördüğünde evvela o nimeti Yüce Allah'tan bilmeli, sonra kibirlenmeden, böbürlenmeden anlatmalı ve şükrü için ibadetini çoğaltmalıdır. Böyle olunca artık Allahu Teala elde olanı muhafaza eder ve nimetlerini daha da çoğaltır. Şükredilmeyen nimeti ise kuldan alır.
Ra'd suresi on birinci ayette şüphesiz ki bir kavim kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez buyurulmuştur. Böyle olması bir kavim nefislerinde olanı değiştirmedikçe Allah'ın onlara vermiş olduğu nimeti değiştirmemesi sebebiyledir buyurulmuştur. Enfal suresi elli üçüncü ayette. Rabbim bizleri hakkıyla şükredenler zümresinden eylesin. Allah'a emanet olunuz.